Çocuklar, oyunda ne yaptık?
Kırmızı mavi kırmızı. Eğlendik. Gitti.
Eğlendiniz. Legolar. Evet, Legolar. Peki Legoların rengi ne renkti? Hatırlayan var. Kırmızı, mavi. Peki Legoların sayını hatırlayan var mı? Kaç tane kırmızı?
Beş.
Beş. Kaç tane mavi?
Beş. Beş.
Evet. Peki zorlandınız mı yaparken bu etkinliği? Zorlanmadınız. Kim zorlandı ve hangi aşamada zorlandı? Söyler mi?
Ben hiçbir yerde
Mesela hangisinde Muhammed Tuna? Nerede zorlandın hatırlıyor musun?
ben hiçbir yerde zorlanmadım.
Zorlanmadın. Başka?
Ben, ben de işte zorlandım.
Asya söyleyebilirsin. Nerede zorlandın?
Beş tane hani Legolardan beş tane almakta.
Orada e, zorlandı. Acele ediyordunuz hani kazanmak için. O, o, o sırada mı hani sayı?
Ben de bir tane yerde zorlandım.
Sen nerede zorlandın peki?
Ben böyle kart taşırken böyle düşer diye, öbürleri kazanır diye çok heyecanlandım.
Ha, kağıdı taşı. Çok mu heyecanlandın? Baş.
Öğretmenim, öğretmenim şey ben şey hmm, şey su dökerken çok heyecanlandım, döktüm masaya.
Evet söyle Edis. He, suyu döktün, heyecanlanmışsın orada.
Evet.
Evet, suyu dökerken biraz zorlandın. Bengüsü?
Öğretmenim ben de Legoları çalışırken heyecanlandım.
Öyle mi? Tamam.
Öğretmenim.
Peki e, e, kutuda hani vardı ya kutumuz. Kırmızı ve mavi seçtik. Başka ne renkler vardı? Hiç hatırlayan var mı?
Sarı, yeşil,
Sarı, yeşil vardı. Ve peki bu e, oyunda sizce ne, ne öğrendiniz?
siyah.
Ne, neyi öğrendiniz?
Eğlenmek. Eğlenmek.
Eğlendiniz. Sayılar öğrendik mi?
Kırmızı mavi.
Renkleri öğrendik mi sizce?
Kırmızı mavi.
Kırmızı, mavi. Tamam.
Sulak mavi.
Teşekkür ederim hepinize.
Yani sulak da kırmızı. Böyle zar, zar
Zar attık.
Sonrasında da böyle sayılar, sonra da şöyle geç, geçtik bir sayı çıkarsa. Tabii e, ben en sona kaldım, ben kaybettim.
Peki bu oyunumuzda hangi sayılar vardı? Kim hatırlıyor?
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sayıları öğrendik orada. Sonra beklemeyi öğrendiniz mi? Mesela bekleme, bekledik, sabrettik değil mi?
Öğretmenim. Öğretmenim altından da çok neşeli.
Efendim nasıl?
Altından da dışarıda da parkurlar yaptık.
Evet, parkur da yaptık. Muhammed Tuna oturur musun? Otur. Tamam çocuklar, teşekkür ederim.
Evet, oyun yaptık.